Hep makarna hep makarna. İnsan bir sucuk kor, salam kor. İçimiz dışımız makarna oldu lan.
Abi biz ne yapalım? Bize ne verdiler onu getirdik.
Bunda bir yanlışlık var. Yırtık tumarla kurban oldum.
Bu ne dalgınlık oğlum böyle?
He sorma oğlum lan. Dilara'yla tartıştık yine.
Ne yaptın? İş bakıyor mu? Bak yaşın geldi geçiyor. Yarın bir gün evlenecek, çocuklarımız olacak.
Papaz efendi. Hoca efendi.
Acıktım demeye utanmıyor musun lan? Şerefsiz. İş buldun da eve akşam gelirken ekmek mi aldın da geldin lan? He?
Baba sabah Sargay'a gidiyorum ben de.
Lan kaç gün çalışacaksın lan? Lan var ya köyde adımı işsiz adam babasına çıkardın lan. Bu ne lan sen de çektin? Sen kaçmaz. Ulan geber lan. Senin gibi evlat olmaz olsun lan. Siktir git lan bu eve. Lan siktir lan. Şımarık ticaretine yap yapacağını köyümüze damacana getirdi.
Ulan bu Çerçi Mehmet var ya Çerçi Mehmet, yalan makinesinin başına otursa makinayı dahi durdurur.
Kapıyı bırak. Ne oldu? Ne bağırıp duruyorsun?
Elektrikçiler geldi.
Baba elektrikçiler geliyor baba. Ana yardım etsene, ne bakıyorsun böyle?
Ya ben sizin yüzünden bu elektriği kesemiyorum ya.
Elektriğin kaldı.
Elektriğin sırası mı ya, evde cenaze var.
Önüne gel, önüne gel. Almancı Ahmet geldi.
Ana kurban olayım.
Şşş. Ne örüyorsun la burada?
Kardeşim gurbetten geldik. Topraklarımızı öpeyim dedim.
La sikerim senin toprağını.
Dokunmatik telefonumu sıkayım Ahmet abi. Götürüyorsun bunu.
Gidi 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 gidi.
İşiniz düşünce ne iyisin. Hep böyle olsan ya.
Bak namaz saati geliyor. Sevabı sana da var, bana da var. Ee?
Ne yapıyorsun lan çocuklar?
Sus yavşak. Kayınbabam duyacak. Ne bağırıyorsun milletin içinde? Evleneceğim kızıyla. Almanya'ya gideceğim.
Vay kavat vay. Ondan mıydı lan bu ibadete düşmek? He? Bu kadar ibadete düştüğünü bileydim. Evde eski ayakkabılarım vardı. Onları da getirdim işte değiştirdim.
Kim demiş onu lan deli?
Aha bütün köy biliyor. Üstelik evde sözün de geçmiyormuş. Sen adam yurduna da koymuyorlarmış. Üstelik de sen Almanya avradın götürmüş. Evde de hamile avrattan sonra geliyormuşsun.
Sen bunu yuttun mu?
Yutmayıp da kışıma mı sokacaksın?
Hiçbir şeyimize inanmadın. Buna mı inanacaksın sen?
Lan senin gibi bir şerefsizlik neyine inanacağım lan kitapsız. Senin geçmişini sikerim lan.
Ben seni havaya uçuracağım lan. Ben bundan sonra kahve yapıyorum.